Ah, ah, ben park lambalarını yakıp sağa yanaştım. Tam önünde durdum ama sen... Metin devam et, devam et Metin. Dedin, el edip gönderdim be güzelim. Her an vazgeçersin ümidiyle emniyet şeridini ihlal ede ede ilerledim. Dünya kadar ceza yedim. Horlandım ama sen bir dur demedin be güzelim.
Yola arabayı koymuşlar resmen. Otopark mı burası?
Hiç. Otopark mı lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi. Arabanın iç hacmi de bayağı genişmiş. Panoramik tavan mı bu? İçeride başka biri var mı? Tam da tahmin ettiğim gibi. Daha var diyorsunuz yani.
Ha, yukarıdan arkadaşlar da inecek. Birkaç kişi daha gelecek. Onları bekleyelim mi? Yoksa biz başlayalım mı? Bence başlayalım. Otopark falan diyordun.
Hah, otopark diyordum abi. Ataşehir'de otoparkımız var. İç dış yıkama 15 TL. Kartımı verecektim yalnız arabada unutmuşum. Getireyim bir koşu.
Gel buraya sen, gel gel.
Civan mertler bakın. Kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan bana acımayın. Ben adam değilim. Ama kıza yazık lan.
Hiç ağzını yorma. Döveceğiz. Hevesimizi kırma. Mümkünse karşılık ver ki keyifli olsun.
Tamam bir güzel ayağınızı ben sizin yiyeyim. Fakat elimde görmüş olduğunuz haydari gecelerle size çok mutlu anlar yaşatabilirim. Yani yüz nakli yaparım birinize, emin olun.
Bana vur lan! Vur lan bana! Vur bana ki gaza geleyim! Vur lan!
Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Allah'ınızı seversiniz ya. Gidin işinizi gücünüzü halledersiniz sonra döversiniz oğlum. Dövmeyin demiyorum, döversiniz sonra.
İşimiz gücümüz var. Olmaz mı? Ama sana da küçük bir vakit ayıracağız. Yoksa cenazemiz var bizim.
Allah rahmet eylesin abi. Toprağı bol olsun.
Henüz öldürmedik. Seni bir dövelim ondan sonra.
Ya tamam oğlum. Kız arkadaşım var lan arabada.
Bayana gidip sorun bakalım. Gerçekten kız arkadaşı mı? Yoksa çok gördük yanındakini kız arkadaşı diye kakalamaya çalışanı.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sezai hadi karı doğuracak hadi.
Abi kız arkadaşlarım arabada olmasa dövün bir şey demeyeceğim ama racona ters.
Abi kız arkadaşım arabada olmasa dövün gömçürün ama racona ters abi ya.
Arabada kız yok.
Abi öyle deme, utandırma beni. Biraz çirkince ama.
Lan bıyıkları var.
Natürel seviyorum abi.
Ay Deniz! Kaslı kuvvetli diye aldık adamı. Bokum kadar akıl çıkmadı herifte. Annem gel bekliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Yürü git lan. Allah vermiş belanı, biz hafif kalırız.
Metin ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Allah kız arkadaşım geliyor. Arkadaşlar ben atara kalkıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Sen yardım et ya Rabbim.
Gel lan, gel lan, gel lan, gel. Gel lan!
Ne oluyor burada arkadaşlar?
<laughs> Burak Özçivit. Babanız mı geldi lan?
Sen.
Metin niye gelmiyorsun? Ne oldu?
Yok bir şey dağcığım. Arkadaşlar güpegündüz. Karakolun 50 metre ilerisinde, işlek bir caddede, hem de tam güvenlik kamerasının altında bir cuma vakti, belki de mübarek kandil günü eşkıyalık yapıyorlar.
Yok bir şey hanımefendi. Sevgilinize bir adres sorup gideceğiz. Hepsi bu.
<laughs> Ne sevgilisi be? Kayınçomdur o benim.
Kayınço ne lan? Bak bu ilk defa oluyor. Utanmasa yanında annesi olsa onu sevgilisi diye kakalayacak lan bize bu. <laughs>
Ne sevgilisi be? Düzgün konuş ha!
Kız haklı, zoruna gitti tabii. Salıverin arkadaş.
Sen kimi salıyorsun dayı? Bana bak abi. Söylediklerimi kelime kelime ezberleyeceksiniz ve unutmayacaksınız. Size Metin Özdemir yasalarını bildiriyorum. Bir, sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız. İki, açlıktan nefesiniz koksa dahi...
Tamam, tamam yeter. Bunları ezbere biliyor gibiyim ben.
Kahve bende kalsın, galeri sende ağabey. Zeynep'e de söyle peşimi bıraksın.
Zeynep kim lan?
Ha şöyle. Bir daha da beni gördüğünüzde bana usta deyin lan. Motor ustasıyım ben. Suyla çalışan motor. Sorma Eda. Nasıl kırdım kemiklerini?
Ne oldu? Kimdi onlar?
Sorma dedim ya Eda. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim. Eşkıya dolmuş buralara. Yürüsene kardeşim. Ara.